Bodrum'da İsmail Ulukan anısına düzenlenen Bodrum Veteranlar Basketbol Turnuvası başladı. 2017 yılı Eylül ayında Bodrum'da yaşamını yitiren basketbol antrenörü İsmail Ulukan adına her yıl düzenlenen turnuva, bu yılda Binnaz Karakaya Spor Salonu'nda yapılıyor. Turnuvaya farklı illerden 18 takım katılıyor. Turnuvayı organize eden basketbolculardan Mahmut Yazoğlu, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Türkiye'nin 5 bölgesinde yapılıyor. Antalya, Bursa, Bodrum, Marmaris ve Bolu da yapılıyor. Buraya katılan sporcular eski basketbolcular, milli olmuşlar. Basketbola gönül vermiş arkadaşlar. Böyle bir veteran turnuvası yapıp tekrar bir araya gelip böyle bir organizasyon tertip ediyoruz.
Eski basketbolculardan Cudi İmamoğulları, arkadaşları İsmail Ulukan adına her yıl bu turnuvayı yaptıklarını ifade ederek şöyle konuştu.
Bu turnuvaların Türkiye'deki başlamasının neden olan arkadaşımızdır İsmail. Onun adına her sene burada Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen takımlarla, eski veteran takımlarla burada turnuva tertipliyoruz.
Turnuvaya katılan İTK Legends takım kaptanı Baki Çelikbilek, açılış maçını oynayıp kazandıklarının bilgisini vererek şöyle dedi.
İlk maçı yaptık sağ olsunlar. Sabah açılış maçı kazandık. Bundan sonra 3 maçımız daha var. İnşallah grup 1 olarak çıkıp finalde oynamak istiyoruz. Biz İTK olarak bir İzmir Özel Türk Koleji Kurumu'nun oyuncularıyız. Hem kurumumuzu burada iyi temsil etmek hem de geçmişte basketbol oynayan arkadaşlarla maçlar yaparak eski günleri yad etmek için buradayız.